Merhaba canlarım. Güzel bir burçta daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonunu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, sağlık, bolluk, bereket olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor Oğlak burçları. Sizler de aşkla başladınız. Güzel. Aşk dolu zamanlar sizi bekliyor. Yalnız sorunlarınız var, problemleriniz var maddiyatla ilgili ama Haziran'ın ikinci haftasından itibaren bu sorun ortadan kalkıyor. Maddiyatla ilgili güzel haberler var. Oğlak kadını kendinizi düşünebiliyorsunuz ve bir hem cinsinizle ortak bir iş yapabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Burada teklifte bir olumsuzluk var. Belki size gelecek hem cinsinizden bu teklife sıcak bakmamış, bakmayacak olabilirsiniz ilk haftalarda. Ama çok şanslı bir teklif. Bence bir şans verin diyorum açıkçası. Huzursuz olduğunuz, hayal kırıklığına uğradığınız konuda kazanca geçeceksiniz. Bunu söyleyeyim. Çok büyük bir sorun var. Belki kıskançlık, belki yalan dolanla bir şey elinizden alınmaya çalıştı ve bir hemcinsinizle sorun yaşıyorsunuz bu konuda açıkçası. Ve belki de rakibiniz var ama bu insanla anlaşacaksınız. Bakın bir barış var. Sevgiyle bir barış var ve büyük bir destek görme var ailenizden. Anneniz olur, teyzeniz olur, halanız olur. Büyüklerinizden destek var. Böyle söyleyebilirim. Ve çok büyük bir aşkın kapınızı çalacağını görüyorum Oğlak burçları. Olgun, esmer kılıklı bir adam geliyor burada. Esmer, hafif esmer tenli, olgun kendisi ve olgun davranışları olan, kıymetinizi bilecek, duygularından emin birisi geliyor burada. Ve kıskançlık nedeniyle bu insandan ayrılmış olabilirsiniz. Tekrar bir barışma geliyor. Biraz zaman girmiş araya ama zamanla düzelmeyecek şey yok. Sevgide hayal kırıklığı var. Kıskançlıktan dolayı zamana bırakmışsınız. Ama zamanla sevginiz düzeliyor. Bunu söyleyebilirim. Çok düşünüyor sizi ve size haksızlık yaptığını da biliyor aslında. Ve bence evlatlarınız nedeniyle de biraz sürtüşmeniz olmuş olabilir bu insanla. Ama tekrar barışıyorsunuz. Bir araya gelme var burada. Ve çocuklarınıza destek olma ve büyük bir aşk var burada. Aşkla, sevgiyle barışlar geliyor Oğlak Burcu. Açıkçası böyle görüyorum her şeyi. Ve muhteşem bir Haziran ayı oluyor sizin için Oğlak Burçları. Ve sevgi dolu, aşk dolu, İş konusunda da kariyer dolu. İşle ilgili güzel haberler, parayla ilgili güzel haberler. Belki de alamadığınız, alacağınızı ya da bir yerden gelecek bir para girişi ve bir teklif olabilir. İlkin olumsuz baktığınız ama sonrasında birlikte karar verdiğiniz bir teklif.
Bakalım Rumiler sizler için ne diyor Oğlak burçları. İki tane geldi. İki tane geldi mi bozmuyorum açıkçası ben. Ne gelecek bilmiyorum. Böyle sırasıyla çekiyorum hani de sevdikleri kartları ve görüyorum neler oluyor. Evet. Enerji kartı sizin aylık güncel enerjiniz. Bu ay içinde nasıl olacaksınız? Nasıl bir enerjide bulunacaksınız? Bilmiyorum açıkçası. Evet. Biraz güven sorunu yaşayabilirsiniz bu aralar. Artta kalan kartı sizin için şöyle bir açtım, kapattım. Neden öyle yaptığımı da söyleyeyim. O kalan kartta çıkan şey sizin daimi yaşadığınız bir sorununuz olarak görüyorum ben. Orada güven sorununu aş çıktı. Hepimizin bu güven sorunlarını aşmamız lazım. Artık birilerine güvenmeye başlamak lazım ve güvenli şekilde konuşmamız lazım diye düşünüyorum. Bakalım günlük enerjinize bakın. Aylık enerjinizde kıskançlık var. Kıskanılıyorsunuz Oğlak burçları. Belki yaptıklarınızla, belki gösterişinizle, belki süsünüzle, belki bakımlılığınızla ve başarılarınızla her şeyden ötesi ve yeteneğinizle, zekanızla kıskanılıyorsunuz. Yaşadığınız aşk ilişkisi güzelse karşı taraf onu da kıskanıyor olabilir. Kem gözlere dikkat diyoruz. Döngüler ve ritimler geldi. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır diyor burada açıkçası. Onurlandırmanız gerekiyor kendinizi ve değerinizi anlamanız gerekiyor Oğlak burçları. Bakalım burada ne var? Inspiration, ilham alma, esin olma, ilham kaynağı olma. Birilerine ilham kaynağı, esin kaynağı olabilirsiniz ve o insanlar sizi sevginizden cesaret alıyor olabilirler. Sizin güzelliğinizden ya da yakışıklı ve çekici olmanızdan etkileniyor olabilirler Oğlak burçları. Kushiel Angel of Punishment, bitirme meleği, bitişler ve bitirme ve bitişler var açıkçası. Ama arkasından gelecek başlangıçları işaret ediyor. Bitişler yaşayabilirsiniz Haziran ayında. Ama dediğim gibi ikinci haftasından sonra tekrar barışlar geliyor bazılarınıza. Bazılarınız da yeni aşka yelken açabilirsiniz. Bazı şeyleri de bitirmek var. Belki bir hem cinsinizle ortaklığınız varsa, anlaşamıyorsanız, sorunlar varsa açıkçası, olmuyorsa belki ayrılabilirsiniz de. Bu işe bir son verelim, herkes yoluna gitsin diyebilirsiniz. Dinarların yedilisi var. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti diyor. Eğer sevdiklerinize adım atabiliyorsanız atın ve bir şeyleri yapmak için ertelemelere girmeyin. Çünkü hayat çok kısa. Nice yarınlar gelip geçiyor. Elimizde kalan bir sevgi Ve sevdiklerimizin değeri oluyor. Kaybetmeden bilelim diyorum. Kadehlerin dokuzlusu geldi. Allah kalbinizde dilediğini size verecektir diyor. Dilekleriniz oluyor Haziran ayında. Melekler seninle, saflık ve sevgi mesajı geldi aşk kartımızdan. Saf ve sevgi dolu olursanız benzer enerjileri kendinize çekersiniz. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgi ile donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak, sevgiyle kal ve dileklerinin olacağına inan diyorlar. Yani dileklerinizin gerçekleştiği bir Haziran ayı ve bakın burada melek kartınız size diyor ki kaçırılan bir fırsat nedeniyle hoşnutsuzluk ve sıkıntı duyabilirsiniz. Ama bunu kafanıza takmayın. Çünkü nice nice fırsatlar gelecek Haziran ayında. Gözlerinizi fırsatlara açın ve daha ne fırsatlar göreceksiniz ve gördüğünüz fırsatlara inanamayacaksınız diyor melek kartınız. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket, sevgi olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. En güzel günler sizlerin olsun. Neşeli, parlak bir gelecekle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.